Kapılar açık, dikkatli olun. Abi yavaş yavaş. Ne yaptın?
Durmadı ki la.
Arabanın anasını sikti.
<laughs> Eren durmadı la, gördün mü?
<laughs>
<laughs> Bir şey değil, Fero'yu öldürecek amına koyayım.
Amına koyayım, Fero götünden girdi ya.
<laughs> Kardeş bir koydu.
Lan Fero.
Araba zıpladı la.
Adam bir koydu amına koyayım, araba gitti diğer tarafa.
Araba diyor durmadı diyor ama.
Oğlum
Daldı çöp.
Araba karşı tarafa gitti.
durmadı.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Var.
Evet, orada arkaya doğru gitti. Arkadaşına gidiyor. A- aslında kaldırtmasanız iyi olur orayı.
Oğlum şey yapsanız da sarı mavi turuncu hangisi amına koyayım?
Öldü öldü öldü.
Ama şurada şu binada adam var hala.
E tamam işte diyorum ya sabahtan beri o sarıdaki adamda.
Omar basalım mı ona?
E de kaç kişi olduğunu bilmiyoruz abi şimdi.
Abi durun durun. Gökhan abi gelsin. Ben cam basıyorum.
Bomba var mı?
B Z var, B Z var. Söyle neresi?
Abi Beyza varsa turuncuya at. Turuncu binaya at.
Turuncu nerede amına koyayım?
Zincirin içine at bak şurada köşede bak.
Ya amınıza koyayım bir söyleyin amına koyayım ya.
La söylüyoruz ya amına.
Abi turuncu nasıl söyleyebiliriz?
Al işte.
Ağzını sikim attığı yere bak.
Al, al işte.
Nereye attı?
Bize attı amına koyayım. Kime atacak?
Ya Gökhan abi.
Güzel attım ama.
Uçuyor.
Çıkıyor soldan cip çıkıyor. Jip çıkıyor soldan. Araba evin arkasında çıktı.
Durma abi durma. Uzaklaş canım. Ya bak çıkmayın dışarıya.
Pompalı sağ sol yap, sağ sol yap.
Sağ sol yap, sağ sol.
Niye iniyorsun? Eren abi niye iniyorsun?
Yanlış bastım ya. Böyle bastım ama. Bir tane kaldı ha.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı ha.
Dur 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 dur.
Bir tane kaldı, hadi vurun.
Tamam dur la dur. Görüyorum, dur bir dakika.
Bomba. Bombanız yok mu amanına? Pikliyor Hüseyin, dikkatli ol. Araba patlıyor. Hüseyin pikleme. Araba patlayacak.
<laughs>
Ya öldü. Bana koş, bana koş, bana koş.
Çabuk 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 bana koş, bana koş Gökhan, bana koş Gökhan bana Gökhan bana.
İkinci, ikinci düşüş. İkinci düş. Lan araba. Anasını sikim ya.
Araba ezdi lan seni.
<laughs> Açma oğlum kapıyı. Dur la dur, tatlı yiyorum bir dakika.
Al işte.
Fena işte.
Tamam. Tamam aç kapıyı, açmışsın kapıyı.
Gidelim mi yukarı?
Çık aynı anda.
Çabuk.
Durma. Gir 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 gir.
Kapıyı aç, gir.
Gir gir.
Lan.
Lan bir durun lan.
Ya sikeceğim Hüseyin yapacağın işi ya. Gökhan abi patates ettiriyordun orada.
Hakikaten ha bir ben çıktım la.
Nerede lan bu herif?
Ya oğlum Hüseyin'le oynamayacağım bu oyunu.
Bak paraşütle biri iniyor önümde abi, gördün mü? Araba var.
Aha.
Durmayın, sabit durmayın.
Bin la bin.
İyi, iyi, iyi ki çekti.
Lan amına koyayım.
Bak araba gidiyor önde.
Abi. <laughs>
Sağ tarafa.
La yürü la yürü çabuk.
Polis arabası.
Ananı
Çabuk gelin arabanın peşine.
Ana.
sikeyim. Ananı avradını.
Öldü onlar, öldü. Gitme oraya. Gitme, öldü o.
Çantan yok mu abi? Kitlerini al.
Lan molotofa girdim amına koyayım.
Adam beni smoke şimdi abi.
Burada burada burada. <laughs>
Helal abi.
Lan. Kim lan bu mo? Burada çukurlu bir yer sankiydi ya.
Ha ayı burada lan.
Şimdi ayıyla oynuyor.
Hüseyin, ayı Hüseyin. Hüseyin ayı Hüseyin. Ananı sikeyim.
Ayı Hüseyin.
Hüseyin ayı Hüseyin. He he.
Vur abi şunu.
Kendimi kaldırıyorum.
Lan!
Kendimi kaldırıyorum. Siktiniz ayı ya.
Ah!
Ya oynay- oynayacağınız oyunu gerçekten ya.
Sen nasıl kalktın lan ya?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım, koştum kaldırmaya. Ha, oraya doğru git.
Burada bir yerde duralım. Lan. Sikin şunu. Sikin ve beni kaldırın. Amına koyayım, ikisi de tankta oturuyor ya.
Ben ben düşeceğim oğlum. Şey tat.
Gökhan abi sen ne yapıyorsun Gökhan abi?
Ben
Sen bunlara mı güveniyorsun oğlum ya? Ulan Omar'la.
Oğlum ben adamı vurdum vurdum. Ne yapabilirim?
Gökhan abi bağlandın.